Selam herkese arkadaşlar. Yeni bir videoyla, uzun süredir gelmeyen videolarla karşınızdayım. İtalya Ligi'nin paketlerini diyeyim, İspanya Ligi'ne bırakacağım. Bir Rafinha, Lamine Yamal, Bellingham, Mbappe hatırına onlara bırakacağız. Bakalım neler gelecek. Kunde falan. Hani güzel bir takım olacak. Karma oyuncu seçimi gelmiş. 84'lük. 84'lük diyorum. 4 tane gelen 84'lük ne ya? Keşke öyle bir şey gelse. Şimdi şöyle bakınca ilk başta dedim ki oha bunu ne yapacağız yani 90'lık falan. Sonra 5 tane sadece 90'lık ama tam 90 yani 91 koyamıyorsunuz. 89'dan 6 tane. Bundan 7 tane. Böyle böyle gidiyor. 11, 18, 26, 35 yani 35 tane futbolcu veriyorsunuz bakınca. Yani çok pahalı gelmedi bana. Hatta şeyde de bir bakayım. Futbin'de bakmıştım ama unuttum. Şöyle hızlıca bir bakayım. En son ne kadar olmuş. Biraz fodderları bu arada arttırmış olabilir bu gelen şeyler fodderları arttırmış olabilir. Ne kadar? 350K. Yani 350K yapılabilir. Diğeri çünkü çok pahalıydı ya. Diğer ikon görevi yani fantastik derecede pahalıydı. Milyona yakındı ilk çıktığı zaman. Sonra kaç oldu bilmiyorum ama hiç ondan yapmayı düşünmüyorum. İkonda yapacağım demiştim ama tam ikon en son videoda ikon yapacağım dedim. Ondan sonra o saçma ikon görevi geldi. Şu an 800K'ya geliyor. 83 ve üzeri 4 tane futbolcu gelecek. Ya onu da 800K'ya kusura bakmasın. Zaten 10 tane futbolcu vardır oradan beni sevindirecek. Hiç o riske girmeye gerek yok. 810'a yapacağıma 2 tane bundan yaparım daha iyi. Evet, şimdi gelelim paket açmaya. Pik yapmaya. Oo, bayağıdır unutmuşum. FIFA dili ve edebiyatını unutmuşum. Paket falan diyorum piklere. Şöyle açalım. Roy Keane. Figo. Xabi Alonso. Ay ay. Artı 90 dedi. 2.90 bir 91 verdi. Hadi bakalım şöyle açalım. Aynısı bu. Bu aynısı. <laughs> Yani gerçekten şaka yapıyorsun ya. İlk baştaki ve sondaki futbolcu aynı. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şöyle en azından belki bir şey olur. Şansımız olur yani. Şöyle bir bakalım.
Şöyle zamanında şunla bana Mbappe diyorum. Pele çıkmıştı. Şöyle bir bakalım bu sefer ne çıkacak. Bakalım. Fiziksel. Defans. Yine bir çöp çıkardık. Bobby Moore. Fiziksel. Defans. Ama yok, hiç tahmin bile etmeyeceğim. Oh Petit. Ya gerçekten mi ya? Bobby Moore, Petit. Hiç 92'nin üzerinde bir şey verecek misin? 91, 92, 88. Maksimum 92 açtık şu ana kadar. Gerçekten şaka gibi. Hadi bak belki bu diyecektim. 90 dribbling bu saatten sonra hiçbir işe yaramaz. Garrincha tarzı bir şey mi diyecektim. Oo, oh, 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 oh. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Makalele'yi alalım. Cantona, Makelele, Cannavaro. Üzdü. Gerçekten üzdü. Şurada haftalık oyunları, haftalık görevleri yapınca gelen İtalya ve Serie A ve Amerika Kadın Ligi'nin garantili oyuncu paketi var. Tots. Onu açalım bakalım. Erkek bir topçu. Tamam, Locatelli. Tam diyecektim ki Locatelli mi? Saçından böyle belli olmuştu. Locatelli gelmiş. Ay ay. Şans yok. Tüm şansımızı inşallah La Liga'ya saklıyoruzdur. Gelen, izleyen, destek olan herkese teşekkürler. Hala kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.